Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür.
Evet.
Doğru değil mi?
Tabii.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan milletvekilleri sonuç itibariyle bu yasaları çıkaran, yönlendiren, hazırlayan, gerekli birimlere ondan sonra uygulatan bir ünitedir. Bunun içerisinde bulunan yaklaşık 21 tane bağımsız bir grup var. Bu gruptakiler Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin PKK terör örgütüdür dediği, Avrupa Birliği'ne de bunu kabul ettirdiği, Amerika'ya da son dönemde kabul ettirdiği terör örgütünü bağıra bağıra en küçük bebeğin dahi anlayacağı şekilde ifade ettiği ortamda bu 21 kişi PKK terör örgütüdür demedi demiyor. Hukuken bir yaptırım yok mu?
Şimdi zaten Anayasa Mahkemesi'nin gündeminde bu konu. Yani yargının gündeminde Anayasa Mahkemesi yüksek yargı organı olarak bu konuda önüne geldi başsavcılıktan. Bunu inceliyor. Şimdi ek süre verildi bu partiye, Demokratik Toplum Partisi'ne. O ilk savunmalarını, beyanlarını bildirecekler ve yargı süreci işleyecek. Yargı önündeki bu konuda fazla bir yorum yapmak istemem ama bu milletvekilleri de, bu partiye mensup milletvekilleri de meclis kürsüsünden yemin etmişlerdir. Milletvekili olurken bu yemin metninde Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlılık vardır, anayasaya bağlılık vardır.
Evet.
Dolayısıyla bir hukuk nizamı içinde, o hukukun el verdiği olanaklar içinde aday olmuşlardır, parti kurmuşlardır, siyasal faaliyette bulunmuşlardır ve meclis kürsüsü içindedirler. Artık kendi bölgelerinin ve illerinin milletvekilleri değildir. Soyut olarak Türkiye'nin milletvekilidirler. Dolayısıyla Edirne'deki, Samsun'daki, İzmir'deki yurttaşlarımızın haklarını, hukukunu da korumaları gerekir.
Mutlaka tabii.
Bu anlamda böyle bir sorumluluk bilinciyle hareket etmelerini, böyle bir duyarlılıkla hareket etmelerini şahsen arzu ederim ben. Yani bu davranışlar içinde olmalarını dilerim. Malum ülkemizi son derece rahatsız eden, ekonomik olarak, siyasal olarak, sosyal olarak, sosyolojik olarak, toplumsal olarak çok rahatsız eden bir terör örgütü var. Bu terör örgütünün arkasında maalesef geçmişte bize Sevr'i dayatan, geçmişte bizi kapitülasyonlar altında tamamen kendilerine bağımlı bir sömürge olarak tutmak isteyen devletler vardı. Biz büyük bir mücadeleyle, Türk milletinin olağanüstü, mucizevi bir mücadelesinde Büyük Atatürk'ün önderliğinde bunları başımızdan attık. O yasaları, kapitülasyonları da parçaladık. Ama şimdi yeniden çağdaş Sevr isteyen, çağdaş kapitülasyonları bize dayatan insanlar bu terör örgütünün arkasındadır. Maddi olarak, manevi olarak desteklemektedirler. Bunlardan himaye görmektedirler. Onlardan aldıkları maddi, manevi güçle de Türkiye Cumhuriyeti ile mücadele içindedirler. Ülkemize de çok büyük zararlar veriyorlar. Hukuk düzenini kabul etmediği, hukuk düzeninin yaptırımlar uygulayacağı eylemler içindedirler.
Son günlerde açık oturumlarda ve televizyonlarda kendilerini Kürt aydınları olarak lanse eden birkaç grup gazeteci şunu savunuyorlar.
Evet.
İsim vermeyeceğim. Birisi eski bakanlarımızdan.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde herkesin kendi diliyle, öz diliyle, yani bahsedilen dil belli, eğitim görmek istediklerini söylüyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Yine bir milletvekilimiz ısrarla diyor ki, Türkiye'de 400'e yakın dil konuşuluyor. Yani mantık çerçevesinde 400 ayrı dilde Türkiye'de eğitimin söz konusu olamayacağını da çok güzel ifade ediyor. Bu suç değil midir? Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir insanın ben kendi dilimde eğitim görmek istiyorum, lütfen bana işte bu konuda eğitim verin deyip baş kaldırmak suç değil midir? Hukuk.
Şimdi burada bir talepte bulunuyorsa, yani böyle olması lazım, bu şekilde uygulamaya geçilmesi lazım deniyorsa, bu ayrı bir şey, bunun değerlendirmesi. Ama şu endişelerinize katılıyorum ben. Burada biz yani yasalarımızda, anayasamızda Türklük tanımı yapılırken göz rengi, kafa rengi, kafa ölçüsü, vücut ölçüsü tarif edilmemiştir, tanımlanmamıştır, ölçüler verilmemiştir.
Kesinlikle.
Türklük bu anlamda kültürel bir tanımdır. Zaten yasamız da bunu diyor. Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, yurttaşımız olan insanların bu tanım içinde kendisini Türk hissetmesi, hukuken Türk olarak addetmesi, kültürel anlamda Türk olarak addetmesi, Türklük hissini, duygusunu bu anlamda duyurması hem hukuk nizamının arzusu hem de bizim arzu ettiğimiz bir şey. Çünkü bu ülkede bir başlangıç olursa yabancı dil diyorlar, işte bilmem ana dil diyorlar, başka şey diyorlar. Böyle bir etnik kümenin diliyle bir eğitim, bu işte şimdilik ana sınıfında olsun, şimdilik ilkokulda olsun, sonra lise öğrenimine, üniversiteye kadar gider. Bir millet tanımı yapılırken kaderde, tasada, kıvançta ortak duygular, benzer şeylere ağladığımız, benzer şeylere güldüğümüz, bazı şeylerden mutluluk duyduğumuz, bazı şeylerden de elem duyduğumuz ortak bir ruh kaybolur arada. Bir ayrışma girer, etnik husumetler doğar ve bu işin sonu da alınamaz. Başka etnik kümeler birine bu yol açılırsa aynı taleplerde bulunurlar. Ortada Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye de bir şey kalmaz, Türkiye diye de bir şey kalmaz. Burası etnik ve mezhepsel bir boğazlaşmanın coğrafyası olmuş olur. Kaldı ki şurada bir haksızlık yapılıyor. İşte biz Cumhuriyeti beraber kurduktan tutun da başka etnik taleplerine hak verdirecek şekilde uydurup böyle tarihle, bilimle, sosyolojiyle ilgisi olmayan şeyler söylüyorlar. Buranın Osmanlı zamanındaki adı da Türkomanya idi.